yirmi ve yirmi dördüncü sorularda boşluklara uygun şekilde tamamlayan sözcük ya da ifadeyi bulunuz. Bu ikinci cloze testimiz. Birlikte okuyalım. NASA's Phoenix spacecraft is uh, in good health after making the first successful landing in the North Polar region of Mars. Yani e, NASA'nın Phoenix e, uzay aracı Mars'ın Kuzey Kutbu bölgesine ilk başarılı inişini yaptıktan sonra iyi durumdaydı diyor. Doğru cevabımız in'dir. D şıkkı. Ee, burada e, in good health ya da in a good state iyi durumda olduğu anlamına gelir. Ee, devam ediyoruz. Images sent back show a flat valley floor with polygonal features that give the ground a paved appearance. Bu da Mars'tan dünyaya iletilen görüntüler toprağa döşeli izlenimi veren çok kenarlı desenlerle bezenmiş düz bir vadi tabanı göstermekteydi diyor. Ee, o halde yirmi birde doğru cevabımız that. Polygonal features'a baktığımızda nasıl bir polygonal features? Ee, ona e, döşenmiş görünümü veren e, çok kenarlı desenler, bir sıfat cümleciyle tamamlıyoruz yirmi biri. E, yirmi ikide doğru cevabımız E şıkkı. These are believed to be a sign of water ice that lies just beneath the surface at these high altitudes. Bunların yüksek enlemlerdeki yüzeyin altında yatan su buzu göstergeleri olduğuna inanılıyor diyoruz. Pasif olduğu için these are believed diyoruz. Ee, yirmi üçüncü soruda doğru cevabımız B şıkkı, within reach of. The ice should be within reach of the probe's e, two, two e, meters thirty-five centimeters long robotic arm, uh, which is due to be deployed this week. Yine burada e, buz uzay aracının iki metre otuz beş santimlik santim uzunluğundaki robot kolunun erişebileceği bir mesafede ya da derinlikte e, olmalı dedi ve arkasından e, hala sondaj makinesini tanımlayarak gitti. O da bu hafta e, döşenecek olan e, robot kolu diye söyledi. O da which is due to be deployed this week diyor. Daha sonra son cümlemizde the arm can dig through the topsoil to the ice beneath. E, bu sondaj kolu e, tepedeki toprağı ta ki e, derinlerde buza rastlayıncaya kadar kazacak, kazabilecek dedi.